Verilen sütun grafiği ülkemizde 2004-2008 yılları arasındaki et üretimini göstermektedir. Grafiğe göre üretimdeki artış miktarı en fazla hangi yıllar arasında olmuştur? Şimdi bakın 2004-2005 arasında dikkat edin, 2004'ten 2005'e gelirken azalmış. Azalma yerlerini başka nerede var? Bakın burada 2007-2008 arasında yine azalmış. 2007-2008 olamaz. 2004-2005 olamaz. Cevap ya Ceyhan olacak ya Bursa olacak. Çünkü artış diyor. Yani artış miktarı en fazla olan. Şimdi bakalım. Buradan buraya artarken mi daha fazla? Buradan buraya artarken mi? Şimdi buraya oransal olarak bakarız arkadaşlar. Dikkat edin. 2005'te 200 iken 2006'da 400 olmuş. Bakın tam iki katına çıkmış. 2 ile çarpı 200'ü 2 ile çarpın 400 eder. Tam burada iki katına çıkmış. Ama burada 400'den 600'e çıkarken 400'den 600'e çıkarken dikkat edin 400'ü 2 ile çarparsanız 800 yapması gerekirdi. İki katına çıkamamış. Bakın buradan buraya gelirken iki katına çıkabilmişken 400'den 600'e giderken iki katına çıkamamış. Yani aslında şurada 2005'ten 2006'ya çıkarken en fazla artış o zaman olmuş. Çünkü tam iki katına kadar çıkmış. O yüzden cevabım Bursa olacaktır. Bakın burada şu yanılgıya düşmeyelim arkadaşlar. Hocam 200'den 400'e artarken de 200 artmış. 400'den 600'e artarken de 200 artmış. Burada da 200, burada da 200. Neden bu daha fazla? Sebebini açıkladım arkadaşlar. Bakın 200'den 400'e giderken tam 2 kat artmış. Ama 400'den 600'e giderken 2 kat artmamış. 1,5 kat artmış arkadaşlar. 1,5 kat artmış. 2 kat artsaydı 800 olurdu zaten. 800'e kadar çıkamamış. 2 kat artış olmamış. O yüzden cevabımız Bursa olur.